Arkadaşlar merhabalar, UkaB ben, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale videosu çekeceğiz. Klan savaşımız mevcut. Bir klan savaşı videosu gerçekleştireceğim arkadaşlar. 3 tane saldırı hakkım var. Bir tanesini yaptım. Onda da galibiyet aldım. Şimdi ikincisini gerçekleştireceğim. Şöyle bir şey var. Ana destemden yana sıkıntı yok. Ama diğer destelerimin saldırı güçleri full değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kızmaca gücenmece olmasın. Umarım galip geliriz. Evet, artışlı savaş arkadaşlar. Bu klan savaşındaki durum. Hemen şuraya bir müdahale edelim. Biniciye. Şimdi şöyle şuraya bir zehir atalım. Güzel. Sıkıntı yok. Oo. Bu problem oldu şimdi bize. Evet, güzel. Etkisi altına almadı. Ya açıkçası şey fena değil ama durum fena değil ama çok da iç açıcı değil. Neden diyecek olursanız destekleyici askerlerim yok arkadaşlar. O yönlü sıkıntı. Destekleyici asker olmayınca da bu da problem teşkil ediyor. Evet, güzel. Buradan güzel bir şey aldık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Güzel. Şimdi bu biniciyi de buradan kapattığımız zaman buradan herhangi bir şey alamayacak. Şimdi golemi ayarlamaya çalışıyorum. Golemi ayarlarsam çok iyi olacak. Evet, golemi ayarladık. Güzel. Şimdi vallahi iyi çıktık oradan. Yanlışım varsa düzeltin yani, güzel çıktık. Şu golem şurada patlamazsa iyi olacaktı ama neyse, sıkıntı yok. Bir sıkıntı olmadı.
Bir sıkıntı yok. Golem oraya tekrardan giriyor. Ayda. Cehennem kulesi mahvetti bizi, mahv. Sıkıntı yok. Cehennem kulesi istediğini yapabilirsin. Evet, galibiyete gayet yakınız arkadaşlar. Rakip şu an için duruldu. Problem yok. 3 yıldıza doğru ilerlemeye çalışıyorum. 3 taca doğru pardon. İlerlemeye çalışıyorum. O da geldi. Evet, güzel bir galibiyet oldu. Golemi iyi kullandık arkadaşlar. Ve ilk yapmış olduğumuz klan savaşından galibiyetle ayrıldık. Hemen ikinci klan savaşına geçiyoruz arkadaşlar. Artışlı klan savaşı mücadelemize devam ediyoruz. Rakip aranıyor. Rakip bulundu. Evet, böyle rakipler gelince, böyle afilli rakipler biraz çekiniyorum doğrusu. Ama sıkıntı yok. Halledeceğiz. Problem değil. Şimdi destelerimin bir özelliği yok. Bir özelliği olmadığı için benim tek korkum bu oluyor arkadaşlar. Deste özelliğinin olmaması. Yoksa öteki türlü çok da problem değil. Güzel. Şunu atalım bakalım ne çıkacak buradan. Evet. Fena değil açıkçası. Aynı olmasının vermiş olduğu avantajı kullandık arkadaşlar. Evet. Şimdi havasal özelliği çok fazla rakip takımın. Evet, biraz daha açıkçası dişli geldi bu sefer rakip. Daha doğrusu benim özelliklerimle onun özellikleri birbirini tutmuyor arkadaşlar. Bu da tabii bana sıkıntı çıkartıyor. Özellikle bu sürekli kendine çeken Zamazingo bizi çok engelliyor. Ama onun da üstesinden geleceğiz bir şekilde, yani sıkıntı yok. Her türlü üstesinden gelemeyeceğimiz bir şey yok. Tamam, şimdi nasıl yapsak, nasıl yapsak, yani çok da şey bir fark yok arada ama Güzel. Biraz daha seri saldırabilirsek daha çok can yakabiliriz rakip takımda. Şu tutup çekmesi bizde çok büyük etkiye sebebiyet veriyor. Maalesef kaybettik. Evet. Tomruğu ayarlayamadık orada. Tomruğu ayarlasaydık daha güzel bir sonuç teşkil edebilirdik ama sağlık olsun. Şimdi ana destemle saldıracağım arkadaşlar. Gerçi ben ana destemde ufak tefek değişikliklere gittim ama bunu klan savaşlarına yansıtmadım. Ana destemin saldırısıyla klan savaşlarını bitirelim arkadaşlar. Umarım güzel olur. Gene bak, gene aynısı geldi. Evet, gene aynı rakip geldi. Çok enteresan. Gene aynı rakip geldi. Rövanşı alabilecek miyiz? Yani şimdi uzun zamandır bu oyunu oynayanlar var arkadaşlar. Bu yüzden bize gelen rakiplerde şöyle bir avantaj söz konusu bana karşı. Ben daha henüz yeni başladım arkadaşlar. Çok uzun süreli bunu oynamıyorum. Uzun süreli oynamadığım için de şöyle bir dezavantajım söz konusu. Ben elimde çok fazla desteğiyle dönebilen biri değilim. Dezavantajım bu. Rakip takımlarda ise en büyük avantaj, ben desteğiyle dönemezken onlarda birçok farklı deste varyasyonu söz konusu. Bu da ne oluyor? Bizde, daha doğrusu ben de sıkıntıya yol açıyor. O yüzden bu çok önemli bir durum benim açımdan. Rakibin bu destesi de gayet kuvvetliymiş. Yani benim desteğe bakacak olursak, şimdi biraz hızlı kullanmış oldum arkadaşlar ama evet, tam tahmin ettiğim gibi yetişti, sıkıntı yok.
Evet, nasıl yapsak, nasıl yapsak? Evet, Valkür. Ah be. Vallahi bugün çok şeyler denk geldi yani. Kötü denk geldi. Yapacak bir şey yok. Tebrik ediyorum rakibi. Vallahi iki savaşı da kazandı. Beni iyi absorbe etti. Evet. 3 adet klan savaşından tek galibiyetle son bulduk. Bari galibiyet sayımızı belki çoğaltırız. Şu kutuları dolduralım arkadaşlar. En azından kendimizi bu tarafta avuturuz. Oh. Şimdi rakip sağlam geldi. Evet, çok güzel kilitledik. Kitlemenin üzerine umarım güzelce de saldırımızı gerçekleştiririz. O da bizi güzel kilitledi. Şimdi şu anda eşit olarak gidiyoruz. Hatta o biraz daha önde. Şimdi birazcık bekleyeceğim arkadaşlar. Mega Şövalye'yi kullandım. Bakalım o neyle gelecek. Güzel. Evet, Mega Şövalye'yi belki ekarte etti ama ben de onu ekarte ettim. Valkür'ü kullanıyorum. Bu şey özellikle çıktığında kesin açacağım arkadaşlar. Ona çok yükleneceğim. Parayla satın alma olayı da çıkarsa onda gerçekten çok aradığım bir şey.
Hadi silahşör. Çok iyi. Çok iyi. Hadi Valkür düş önüne. Güzel. Çok iyi. Evet, güzel aldık. Sonuca da umarım şimdi gideceğiz. Evet, biz bir tane aldık. Umarım rakip bunun karşılığını bize kötü bir şekilde vermez. Verdi vallahi. Verdi, daha kötüsü de geliyor gibime geliyor. Evet, daha kötüsü de geliyor. Yani öndeyken bir anda nasıl geriye düşülürüm videosunu çekiyoruz şu anda arkadaşlar. Şimdi acilen ya Mega Şövalye'yi ya da Kraliyet Devini kullanmam lazım. Evet, Kraliyet Devini öldüremedi. İkimiz de fıçı goblinleri gönderdik ve galibiyet geldi arkadaşlar. Vallahi korktum yani, ne yalan söyleyeyim. Bir an gidiyor zannettim. Hemen diğer savaşımıza geçiyoruz arkadaşlar. Umarım buradan da bir galibiyet alır. Noktayı koyarız. Kraliyet devini hiçbir zaman ilk çıkartmayı istemiyorum ama nedense de hep bu denk geliyor ya. Güzel. Yani onu atması benim işime gelir. Valkür'ü de kullanayım şurada. Şimdi arkasına bir de silahşör çektiğim zaman gayet güzel olacak. Vallahi benim için gayet güzel oldu. Şimdi Goblin'e de bir şey yapamazsa fıçı Goblin'e bu kule gider onun adına. Geçmiş olsunlarımı iletiyorum güzel kardeşim. Ama şu anda da benim kule gidici gibi dursa da ben bitirme odaklı oynayacağım. Evet. Mega Şövalye iş başında.
Biraz arkasından prensesi yolluyorum ki mesafeli gitsinler. Rakip atlamasın bir an için. Evet, rakip saldırıyı kesti. Ümidi kaybetti gibi geldi bana. Ve 3 yıldızla işi bitiriyoruz gibi arkadaşlar. Vallahi bitiriyoruz. Elimize sağlık. Güzel bir galibiyet oldu. Teşekkürler Mega Şövalye. Güzel bir galibiyet oldu. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Clash Royale'de de çok fazla bir vakit harcamasak da güzel ilerliyoruz. Evet bak bir de ödül geldi, gördün mü? Hangisini açacağız? Bir tanesi yeni ama ben aynayı açmak istiyorum arkadaşlar. Diğerini kullanmayacağım için aynaya yükleneyim istedim. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Beğenilerde bunu belli edebilirsiniz. Yorumlarda bunu belli edebilirsiniz. Desteleri yazabilirsiniz. Destelerinize karşılık ben de o desteleri toparlayıp o destelerle saldırı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden yorumlarınız benim için çok önemli. Abone olmayanların da abone olmasını rica ediyorum. Clash Royale videoları düzenli gelmese de Clash of Clans videolarının arasında her geçen gün sizlere gelmeye devam edecek. Abone olanların da bildirimleri açmasını rica ediyorum. Her şey için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.